Kuruluş Osman ekibi 2 haftalık aradan sonra 178. bölümüyle seyirci karşısına çıktılar. Yeni bölümde neler yaşanacak? Osman Bey Kayı Obası'nı nasıl ve ne zaman geri alacak? Komutan Lukas'ın ölümü. Kadroya dahil olacak iki yeni karakter. İlbay Bey'in Sungurtekin Bey'in torunu olmadığı ne zaman anlaşılacak? Saruca Bey öldü mü? Kadroya dahil olacak olan yeni beylikler. Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman ekibi 178. bölümden sonra 179. bölüm çekimlerine hız kesmeden devam etmektedirler. Yeni bölümde bizleri oldukça aksiyon dolu sahneler beklemektedir. 179. bölümde Osman Bey bir taraftan Komutan Urugan'a, bir taraftan da Komutan Lukas'a karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. 179. bölümde yüksek ihtimalle Osman Bey'in kuracağı plan sayesinde Kayı Obası Moğolların elinden ve İlbay Bey'in elinden geri alınacaktır. Yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere Osman Bey Komutan Urugan'a karşı önemli hamlelerde bulunmaktadır. Yeni bölüm yüksek ihtimalle oldukça aksiyon dolu sahnelerle seyirci karşısına çıkacaktır. Ayrıca yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere Osman Bey ve Komutan Lukas arasında teke tek cenk sahnesi yaşanmaktadır. Yeni bölümde Osman Bey Komutan Lukas'ı mağlup etmeyi başaracaktır. Ardından Lukas'ın kellesini Komutan Urugan'ın önünde alacak olan Osman Bey, Lukas'ı öldürmeyi başardıktan sonra Komutan Urugan'a da önemli hamlelerde bulunacaktır. Komutan Urugan karakterinin de çok yakın zaman içinde ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Lukas karakterine hayat veren başarılı oyuncu Özgür Çevik'in yeni bölümde vedasından sonra bir ya da iki bölüm içinde kadroya iki yeni karakter dahil edilecektir. Tahminlerimize göre kadroya Komutan Lukas'ın yerini doldurmak için yeni bir Bizans komutanı dahil edilecek ve ayrıca kadroya yeni Tekfur karakterinin de dahil edileceğini düşünmekteyiz. Sizce kadroya hangi karakterler dahil edilecektir? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. 177. bölümde İlbay Bey'in gerçekten Sungurtekin Bey'in torunu olmadığını öğrendik. İlbay Bey daha önceden Sungurtekin Bey'in gerçek torunu olan İlbay Bey'i öldürmüş ve kızına sahiplenmişti. Önümüzdeki bölümlerde de tahminlerimize göre Osman Bey, İlbay Bey'in gerçekten Sungurtekin Bey'in torunu olmadığını anlayacaktır. İlbay Bey karakterinin de çok yakın zaman içinde ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. İlbay Bey karakteri normalde dizinin başlarında iyi bir karakter olarak seyirci karşısına çıkartılmıştı.
Fakat daha sonrasında İlbay Bey karakterinin senaryosu değişti. Ve bundan dolayı İlbay Bey gerçek Sungurtekin Bey'in torunu olmadığından dolayı ve Osman Beylere çeşitli hamlelerde bulunduğundan dolayı çok yakın zaman içinde İlbay Bey karakteri kesinlikle ölerek kadroya veda edecektir. Şu anda dizide İlbay Bey'in kızı olarak seyirci karşısına çıkan kişinin de tahminlerimize göre gerçek İlbay Bey'in kızı olmadığı ortaya çıktıktan sonra yüksek ihtimalle Osman Bey ona sahiplenecektir. Ayrıca İlbay Bey'in vedasından sonra Begüm Hatun'un da vedası yaşanılabilir. Tahminlerimize göre İlbay Bey Osman Bey ne kadar öldürecek olsa da Begüm Hatun'u da Bala Hatun öldürecektir. Begüm Hatun'un da kadrodan vedasının yeni bölümde kesinleşeceğini düşünmekteyiz. Fakat şu anki duruma göre Begüm Hatun yüksek ihtimalle kadroya veda edecektir. Yeni bölümde Begüm Hatun'un yapacağı hamlelerden dolayı da Begüm Hatun'un kadroya veda edip etmeyeceği kesinleşecektir. Fakat eğer ki Begüm Hatun İlbay Bey'in gerçekten Sungurtekin Bey'in torunu olmadığını öncesinden öğrenirse yüksek ihtimalle Begüm Hatun'un Osman Bey'le işbirliği yapacağını düşünmekteyiz. Öyle bir senaryonun yaşanılması halinde Begüm Hatun karakteri ölmeyecektir. Fakat şu anki ilerleyişe göre Begüm Hatun karakterinin ölme ihtimali çok yüksektir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. 178. bölümde Yusuf Bey Saruca Bey'i hançerlemişti. Çoğu izleyici Saruca Bey karakterinin kadroda ölüp ölmeyeceğini oldukça merak etmektedirler. Tahminlerimize göre Saruca Bey ölmeyecektir. Zaten Saruca Bey'in aldığı yara ölümcül bir yara değildi. Bu yüzden Saruca Bey karakterinin öleceğini düşünmüyoruz. Ayrıca Saruca Bey'i hançerleyen Yusuf Bey'in de Osman Bey'e bağlılığı devam etmektedir. Yusuf Bey karakterinin oyun amaçlı Saruca Bey'i hançerlediğini ve Komutan Uruga'nın güvenini kazanmak için yaptığını düşünmekteyiz. Önümüzdeki bölümlerde de Yusuf Bey ve Saruca Bey Osman Bey'e bağlı kalmaya devam edeceklerdir. Kuruluş Osman kadrosuna önümüzdeki bölümlerde yeni yeni karakterler dahil edileceklerdir. Tahminlerimize göre çok yakın zaman içinde kadroya yeni beylikler dahil edileceklerdir. Ayrıca uzun süredir Turgut Bey karakterinin tekrardan Kuruluş Osman kadrosuna dahil olması beklenmekteydi. Bizim tahminlerimize göre Turgut Bey karakterinin şu anda Kuruluş Osman kadrosuna Turgut Bey dışında Osman Bey zamanında yaşamış önemli beyliklerin ve önemli bey karakterlerin kadroya dahil edileceklerini tahmin etmekteyiz.
Önümüzdeki bölümlerde de Kuruluş Osman kadrosuna Malhun Hatun'un dahil olup olmayacağı merak edilmekte. Tahminlerimize göre Malhun Hatun karakterinin de şu anda Kuruluş Osman kadrosuna dahil olma durumu yoktur. Zaten bu sezon Kuruluş Osman'ın son sezonu olacaktır. Bundan dolayı kadroya daha önceki sezondan tanıdığımız oyuncuların ve karakterlerin dahil edileceklerini düşünmemekteyiz. Önümüzdeki bölümlerde kadroya sadece Osmanlı zamanında Osman Bey döneminde yaşamış beyliklerin dahil edileceklerini düşünmekteyiz. Ayrıca Osman Bey bu sezon içinde Bursa civarındaki kaleleri fethedecektir. Bursa fethinin de bu sezon içinde yaşanılacağını düşünmüyoruz. Zaten tarihte ne kadar Osman Bey Bursa'yı kuşatmış olsa da Bursa fethi Osman Bey döneminde değil de Orhan Bey döneminde yaşanılmıştır. Aynı senaryonun da dizide yaşanacağını düşünmekteyiz. Bir sonraki analiz videomuzda Kuruluş Osman'ın yeni bölümü hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.